Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm kardeşlerim. Allah'ın selamı, esenliği, barışı, huzuru, o selam sözü, o selamet yurdu hepimizin olsun inşallah. Allah'ım göğsümüzü genişlet, kolay işimizi kolaylaştır. Dilimizdeki bağı çöz ki söylediklerimiz semi kulaklarca işitilsin. Daha güzel, daha iyi bir şekilde öğrenip daha güzel bir şekilde anlayabilmeyi, aktarabilmeyi, yaşayabilmeyi, benimseyebilmeyi, özümseyebilmeyi bizlere nasip et. Bizlere katından güçle destekler ver ya Rabbi. Evet, geçen haftalarda Duha suresi, yani Ramazan'dan önce Duha suresini işlemiştik. Onun peşinden gelen de İnşirah suresinin onunla bir bütünlük arz ettiği için hemen bayram sonrası İnşirah da bize tabii ki bir bayram gibi olduğu için, bir göğsümüze ferahlık verdiği için, bir motivasyon suresi olduğu için hem Ramazan'a ulaşmak hem de Ramazan bayramına ulaşmak anlamında öyle de Allah'ın izniyle öyle de denk geldi, tevafuk oldu. Duha ve İnşirah surelerini işledik. Şimdi ise Furkan suresine geçmek istiyorum. Ben çok kısa bir sure değil ama çok önemli olduğunu düşünüyorum ve vahiy ile ilgili, Kur'an'la ilgili çok önemli ipuçları bize veriyor. Yani bütünüyle aslında vahyi anlatan bir sure. Dolayısıyla hep gidip gelip Furkan suresinden örnekler karşıma, en azından ben kendim kişisel olarak karşıma çıktığı için o sureyi detaylı olarak incelemek istedim. Dolayısıyla da birkaç hafta bu şekilde Furkan suresi üzerinden çalışacağız inşallah. Vahyi anlamaya çalışacağız. Furkan suresi yine Mekki bir sure. Yani ben öncelikli olarak tabii ki Mekki surelerle çalışıyorum. Çünkü daha henüz yani Mekki sureleri bitirmeden de Medine surelerini çalışmayı çok da doğru bulmuyorum. Dolayısıyla Mekke'de inmiş olan sureler gibi tabii ki bize nasıl bir, yani Kur'an'ın bizim için nasıl bir ölçü olacağını, her işimizi Kur'an nispetinde yapmamız gerektiğini, tabii ki tevhid yani anlatan ve yine çeşitli elçilerden, nebilerden örnekler veren, aynı zamanda çok çarpıcı içinde ayetler barındıran bir sure Furkan suresi.
Furkan Suresinin başı tabii ki bir vahyi bize tanıtıyor. O şekilde başlıyor. Biraz sonra detaylı olarak okuyacağız. Tabii hemen ilk aslında en önemli surelerinden bir tanesi, daha doğrusu ayetlerinden bir tanesi de 30. ayet. 30. ayet çok enteresan bir şekilde ve o gün, estağfirullah, ve o gün Resul diyecek ki, Ya Rabbi, benim toplumum bu Kur'an'ı yalnızlığa mahkum etti diyecek diyor. Yani metruk bıraktı, mahcur etti. Yani Kur'an'dan hicret etti. Kur'an'ı yalnız bıraktı. Kur'an'dan ayrı düştü, terk etti gibi diyebiliriz. Yani ondan ayrı olmayı değil de onun başında olduğu halde onun davranışlarını, onunla hareket etmeyi bıraktı, ona sırtını döndü, yüzünü döndü anlamlarına gelen bir hitapta bulunuyor. O yüzden çok dikkat çekici bir ayet. Ve dolayısıyla burada anlayabiliyoruz ki yani hani biraz da Furkan Suresinin niteliğini belki de bize açıklayan bir ayet olduğu için de öncelikle onu okumak istedim. Çünkü gerçekten bizler ne kadar Kur'an'ı hayatımızda bir ölçü olarak tayin ediyoruz. Ne kadar ondan uzağız, onu ne kadar ondan hicret ettik, ne kadar onu terk ettik diyebiliriz. Yani bugünkü tabirlerle kullanmak gerekirse ne kadar ondan uzaklaştık, ne kadar yabancılaştık biz özümüze. Yani Kur'an aslında bizi anlatan, bizi yaratan tarafından bize gönderilen bir kitapken bizim hayatımızı şekillendirmemizi, nasıl şekillendireceğimizi bize anlatan bir belki de kullanma kılavuzu niteliğinde bir şeyken biz onu bir tarafa iterek kendi aklımıza göre ya da canımızın nasıl çektiği heva ve hevesimize göre diyeceğim. Çünkü burada hemen 43. ayette de çok enteresan bir şekilde Tanrısı olarak hevayı, arzularını, yani hevayı ve hevesini benimseyen kimsenin durumunu gözünün önüne getirsene bir diyor. Şimdi söyle, böyle birinin sorumluluğunu sen üstlenebilir misin?
Yani heva ve hevesini Rab edineni gördün mü? Gibi çok çarpıcı bir ifade barındırıyor 43. ayet. Yine 44. ayette de ya da sanır mısın ki onların çoğu ilahi mesajı işitir veya hakikati akleder? Hayır, onlar sürü içgüdüsüyle davranan davarlar gibidir. Hatta yoldan sapma konusunda daha da beterlerdir diyor. Yani onlar hayvanlar, koyunlar gibidir. Belki de daha şaşkınlardır. Egolarına ve içgüdülerine göre hareket ederler. Onların başındaki çoban ne yaparsa o da onlar da onun yönüne göre hareket ederler. Ama aslında o tabi oldukları kişi de tarafındandır onların sonları, biliyorsunuz ki her koyun bir şekilde kendi sürüsünün sahibi tarafından bir gün kesilerek kurban ediliyor, yeniliyor. Bu da aslında tuhaf bir gerçek yani. Bu şekilde yani hani enteresan bir sure olduğuna, ilgi çekici, nasıl bir neler anlattığını anlatabilmek için aslında böyle kısaca bir iki böyle tanıtıcı ayet size okumak istedim. Yine onlardan çarpıcı ayetlerden bir tanesi de 52'yi okudum mu? 52'yi de okuyayım size. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Madem öyle artık sen inkarcılara uyma ve onlarla bu vahiy sayesinde tüm gayretini sarf ederek büyük bir cihada giriş diyor. Buradaki 52 tabii ki daha öncesinde okumak gerekir ve biz bütün olarak okuyacağız ve bunları inşallah ayrıntılı olarak konuşacağız. Ama 52. ayette yani bize kafirlere, daha doğrusu Hz. Muhammed Aleyhisselam'a ve onun üzerinden bize de kafirlere boyun eğme. Bununla yani Kur'an'la onlara karşı büyük cihadı gerçekleştir diyor. Yani Kur'an'ın anlatmanın, tebliğ etmenin, vahyi iletmeye çalışmanın en büyük cihat olduğunu, en büyük bir mücadele olduğunu, dolayısıyla da bu cihadın kazanılması durumunda ise en büyük zafer olabileceğini yine bu 52. ayet bize işaret ediyor. Yani böyle çok güzel, değişik yani ve üzerinde konuşulabilecek ayetler barındırdığını söyleyebilirim.
Çok fazla bu şekilde ayet var ama mesela 63. ayet benim için yine hoşuma giden, yani önemli bir düstur olması gerektiğini düşündüğüm bir ayet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman'ın has kulları olan kimseler yeryüzünde vakarlı bir tevazu ile yürürler ve cahillerle muhatap olduklarında selam der geçerler diyor. Burada Rahman'ın has kulları, yani onun hakiki kulları, onun Allah'ın halis kulları, sadece ona boyun eğenler, yalnız onu Rab olarak görenler ve Rahman dediği için o bütün yaratılmışların, tüm alemlerin Rahmandır biliyorsunuz. Dolayısıyla o öyle kimselerin yeryüzünde vakarlı, yani öyle tevazu içerisinde olacak ama boyun eğen, başı önde, işte eğik, ezik böyle kimseler değil, bir vakurlu bir dik duruş. Yani o Kafirun suresindeki gibi Hz. Muhammed Aleyhisselam'a bir dik duruş öğretiyordu orada Allah Celle Celaluhu, bizim anladığımız kadarıyla tabii ki. Senin dinin sana, benim dinim bana. Ben hiçbir zaman senin taptıklarına tapıcı değilim. Hiçbir zaman da tapmadım. Sen de benim kul olduğuma kul olacak değilsin diyerek kendi yolunu bir dik duruş sergileyerek belirtiyordu. Bizden de o vakurlu duruşu, dik duruşu istiyor ve tevazu ile yürürler. Yine de bir naiflik olmasını, çünkü Allah'ın kulu olduğunu kabul ettiği için, o çok büyük, o Rahman'ın kulu olduğu için bir özgüven, bir vakur, bir vakarlı bir dik duruş ve yürüyüş. Fakat en nihayetinde bir kul olduğunu, acziyetini, onun huzurunda olduğunun bilincinde olduğu için de bir tevazu ile yürürler. Ve cahillere karşı da, çünkü bilseler de öyle yapmazlardı diyor ya yine Kur'an'ın bir ayetinde. Bilselerdi öyle yapmazlardı, bilmiyorlar. Dolayısıyla cahiller. Dolayısıyla anlatmak durumundayız. Cahillerle muhatap olduklarında da selam der geçerler. Selam demek hem Allah'ın selametini dua etmektir karşı tarafa. Hem selam deyince zaten siz barış elçisi olarak geldiğinizi gösteriyorsunuz. Yani selam diyerek şöyle bir duruş olamaz. Selam gene iki ele açık bir duruştur. Yani karşınızdakine ben sana açığım, demektir. Yani bir barış içeren bir duruştur. Dolayısıyla da selam der geçerler çok şeyi ifade eder. Hem kendisi için selam dilemektir ki selamet yurdunda buluşalım demek, hem karşısındaki için de inşallah selamete erersin. Barış içinde, huzur içinde Allah'a, yani o esselama kavuşursun anlamında. Onun o güzellikler yurduna, o selam sözünü işitenlerden olursun demek. Hem meleklerin o selam sözünü işitenlerden olursun demektir. Yani selam deyip geçmek barışçıl bir yaklaşımla yalnız vakur ve yani bir dik duruş ve tevazu da içeriyor. O yüzden çok yani güzel bir ayettir. Yani Furkan Suresi böyle çok güzel ayetlerle dolu bir sure. Yine 73'ü ve 74'ü mutlaka okumalıyım. Estağfirullah. Yine onlar Rablerinin ayetleri hatırlatıldığı zaman sağırlar ve körler gibi dinleyip anlamadan üzerine üşüşmezler. Burada ilahi mesaja karşı olağanüstü bir bağlılık ve saygı gösterisi yaparlar. Fakat onun ne dediğini anlamaya, dinlemeye yanaşmazlar diyor. Yani aslında Ehli Beyt mi, pardon yanlış oldu. Ehli kitap için diyecektim. Yani kitap ehli için söylenilen, sarf edilen bir sözdür. Yani Rablerin ayetleri hatırladığı zaman onlara sağır ve kör davranmazlar. Davranmamaları gerekir. Yani bir müminin böyle olmaması gerekir. Eğer davranıyorlarsa onlar işte o bir önceki ayette de söylediği gibi yalan ve sahte olandan yana şahitlik edenlerdendir. Yani işte o yalan ve sahte olandan yana şahitlik edenler vahyi, kitabı, ayetleri karşı sağır olmazlar, kör gibi davranmazlar. Onları işittikleri gibi itaat ederler. Onları duydukları gibi yaşamaya çalışırlar. Onlara kör ve sağır olmazlar. Onları dinleyip anlamaya çalışırlar ve aktarmaya çalışırlar demek istiyor. Ve onlar derler ki Rabbimiz bize göz aydınlığı olacak eşler ve nesiller ver. Bizi muttakilere önder eyle. Ne kadar güzel bir dua değil mi?
Yani Rabbimiz bize göz aydınlığı olacak eşler ve nesiller, çocuklar bahşet. Onlar ki bizim göz aydınlığımız olsun. Onlar bizi o kadar mutlu etsin ve bizi takva sahiplerine önder eyle. Ne kadar güzel dualar. Yine 77. ayeti okuyabiliriz. Estağfirullah. Ey Resul de ki, eğer duanız olmasaydı Rabbim size niçin değer verecekti ki? Burada insanın Allah Celle Celaluhu'nun insana değer vermesinin sebebinin onun duası olduğunu, dilemesi, niyazı, Allah ile iletişim kurmaya çalışması, onunla kurduğu bağ kadar değerlisin Allah'ın gözünde. Yoksa Allah'tan zaten ümidini kesen insanın zaten Allah'a bir duası olmaz. Dolayısıyla tövbesi olmaz. Dolayısıyla Hazreti Adem oluşla şeytan oluş arasındaki fark doğar. Yani insanın insan oluşundaki en büyük özellik zaten ümitsiz, ümitli oluşudur. Onun Allah'la kurduğu bağdır, iletişimdir, duasıdır yani. Talep etmesi, konuşması ve daveti çağrısı, hem Allah'a olan çağrısı hem de insanları Allah'a çağrısıdır. Kendisinin niyazıdır. Kendisini Allah'a bağlamaya, onunla irtibat kurmaya çalışması eylemleridir. Sadece çabası değildir. Evet, kafirlere de de ki sonuçta siz de yalanlamış bulunuyorsunuz. Bundan böyle inkarınız sizin yakanızı asla bırakmayacak diyerek bir gözdağıyla da bitiriyor. Furkan Suresi çok çarpıcı bir sure. Bunu detaylı olarak inşallah işleyeceğiz. İlk ayetini tabii ki okumak istiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün insanlığa bir uyarı olması için kuluna iyi ile kötünün arasını kesin hatlarla ayıran, vahyi indiren Allah ne yüce bir bereket kaynağıdır. Yani yüceler yücesidir, bereket kaynağıdır. Burada tebareke gibi bir hitap kullanılıyor, bir kavram kullanılıyor daha doğrusu. Bir bu tebareke kavramı üzerinde durmamız gerekir bu ayette. Bir de tabii ki Furkan kavramı üzerinde. Furkan suresini tabii ki konuşurken Furkan kavramı üzerinde durmak gerekir. Bizim Türkçe'de kullandığımız fark kelimesiyle ben hemen hemen aynı kökten gelen bir kavramdır. Doğruyla yanlışı fark etmek, iyi ile kötüyü ayırt edebilmek, bir muhakeme yeteneğine sahip olabilmek anlamlarına gelir. Yani Hazreti Ömer'e verilmiş bir Faruk gibi bir lakaptır, bir sıfattır diyebiliriz. Onun o muhakeme yeteneğinden dolayı verilmiş, yani Hazreti Muhammed Aleyhisselam tarafından verildiğini hatırlıyorum şu anda. Onun tarafından verilmiş bir nitelik, bir sıfattır. Dolayısıyla insanın kendi idrak gücünde, kendi hüküm verebilme, düşünebilme yetisinde Furkan'la ayırt edebilmeyi niteler. Ama bu Furkan öyle bir kavramdır ki aslında Kur'an'da birkaç, yani 7 yerde geçiyordu sanıyorum. Not almıştım. 9 yerde geçiyormuş. Yok, o bereket kavramıydı. 7 yerde geçiyor ve bunlar da vahiy olarak geçiyor. Yani Hz. Musa'ya Bakara suresinin 53. ayetinde Hz. Musa aleyhisselama verilen kitap olarak Furkan'dan bahsediyor. Yine Enbiya suresi 48. ayette Hz. Musa ile beraber Harun'a da verilen vahyin adı Furkan olarak veriliyor. Yine Kur'an'da hem Kur'an için hem İncil için hem Tevrat için yani Allah tarafından bildiğimiz eski metinler içinde, tabii ki bozulmamış olan vahiy içinde Furkan nitelendirilmesi yapılıyor. Yani Allah onlara Furkan'ı indirdi diye bahsediyor. Dolayısıyla o vahyin de Furkan olduğunu söylüyor Kur'an. Yine Enfal suresi 29. ayette Furkan vahyin inşa ettiği akıl, bir meleke olarak tarif ediliyor. Yani bir yetenek, bir meleke. Biraz önce söylediğimiz gibi yani hem Furkan, yani Allah'a karşı Bakara suresinin ilk ayetlerinde de vardır ya, o fıtratınızı koruyup ittika, yani muttaki olmaya çalışırsanız, takvalı davranırsanız, sakınarak davranırsanız bize Furkan'ın açılacağı, yani vahyin bizim için hidayet kaynağı, rehberi olabileceği, hem de yani onun bize doğruyla yanlış ayırabilecek bir ölçü niteliği kazanılacağı. Dolayısıyla biz yapacağımız işleri Kur'an'a, Furkan'a vurarak, onu bir mihenk taşı gibi kullanarak Bir konuda karar vermek için bizde Furkan'ın açılabileceğini, bunun bir meleke olabileceğini, bir yetenek olabileceğini de bize söylemiş oluyor Kur'an. Tabii Kur'an'ı anlayıp ona tabi olarak Furkan sahibi oluyor insan. Sonrasında da yine şeytana karşı da Araf suresi 201. ayette de şeytanın bize ulaşabileceği bütün o vesveselerden, kötülerden, kötücül düşüncelerinden diyebiliriz. Bizi kurtaran bir yani Allah'ın zikrini bize asla unutturmayacak, tezekkür edebilecek niteliğe kavuşturan bir meleke olmuş oluyor. Dolayısıyla yani bize insanın o Furkan açılan insanın her tarafının o göz olabileceğini, yani o doğruyla yanlışı ayırt edebilen ve o şekilde hüküm verebilen ve o verdiği hüküm gibi de davranabilen. Çünkü bazen doğruyla yanlışı ayırt edersiniz. Bir davranışın doğru olmadığını bilirsiniz. Ama o yanlışta ısrar edersiniz. Yani ısrar da demeyelim de yaparsınız. Yani elinizde değildir. Ya da ona karşı muhabbetiniz henüz bitmemiştir. Dolayısıyla ona karşı muhabbeti kesmek gerekir öncelikle. Ondan uzaklaşmak için belki kendinizi eğitmeniz gerekir. Dua etmeniz gerekir. Ondan kurtulabilmek için aslında Rahman'a sığınmanız gerekir. Dolayısıyla da vahiy bize doğruyu öğretir. Furkan'ı açar insanda ve doğruyu anlama yetisi inşallah hepimiz ulaşırız. Ve o Furkan'ı anlayabildikten sonra da o Furkan'ı uygulayabilmek, o Furkan noktasında doğruyla yanlış arasında doğru nispette karar verebilmek ve hüküm verebilmek de tabii bize hikmete de götürebilecek bir davranış olduğu için çok da büyük bir nimettir. Bir insana yani bu verildikten sonra daha ötesi ne olabilir? Bunu da yapabilme kabiliyeti olabildikten, bunu seçip ayırt edebilip ve uygulayabilme kabiliyeti, anlatabilme kabiliyeti de olduktan sonra doğru yoldan inşallah ayırmaz bizi Allah diyoruz. İnşallah değilsek de daha iyiye, daha güzele, daha doğruya ulaşabilmek için yine Allah'tan tabii ki Furkan'ı istiyoruz. Çünkü başka isteyebilecek bir merciimiz yok. Dolayısıyla ona dua ile tutunarak ve yine yalnız ona tutunarak, yalnız ondan bekleyerek, ondan Furkan'ı isteyerek, o bize vermiş olduğu Furkan'ı da bizim için bir rehber niteliğinde bir hidayet rehberi olabilmesi için dua ederek, yani bunu fark edebilmeyi yine ondan istiyoruz. Çünkü böyle olanlar için Allah'ın kendisinin bir bereket kaynağı olduğunu burada o tebareke fiiliyle görüyoruz. Tebareke fiilini biz daha önce Mülk suresinde de konuşmuştuk. Mülk suresi biliyorsunuz tebarekellezi biyedil mülk olarak başlıyor. Orada da yine yüceler yücesi ya da Allah ne yücedir, ne şanı ne yücedir, ne cömerttir, ne bereketlidir, ne bereket kaynağıdır gibi, bereketin menbaıdır gibi bir anlama geliyor. Dolayısıyla burada da o aslında bize Allah'ın o bir uyarı olarak kuluna, yani bizlere o iyi ile kötünün arasını kesin olarak ayırabileceğimiz Furkan'ı vermesi, o vahyi göndermesinin bizim için çok büyük bir, çok bereketli bir şey olduğunu bize aslında söylüyor. Yani yüceler yücesi olan Allah'a bundan dolayı ne kadar şükretsek az, yani hani gene elhamdülillah Rabbil Alemin olayına bağlanıyor. Yani hepsi işte Kur'an biliyorsunuz böyle bir ağacın dalları, hatta kökleri gibi diyebiliriz. Söz ya Kur'an. İşte o Kur'an'da en güzel söz de o bir ağaca benzetilir ya. İşte o kökleriyle bize tutunan, dünyaya tutunan ama dallarıyla da adeta evrene, ötekilere uzanan bir dua eder gibi bir şeye uzanır gibi bir görüntüsü olan o ağaç dalları gibi. İnşallah biz de o söze çok sağlam bir şekilde tutunup o vahye yani. O bizim için dünyada ona ulaştıracak, Allah'a o selama ulaştıracak, onu vesile olarak tutup sımsıkı yapışan ve oradan ona ulaşmaya çalışan kullar olabiliriz diyorum. Bugünkü çalışmamız bu kadar olsun. İnşallah önümüzdeki hafta daha hızlı bir şekilde ilerleyebiliriz. Bugün hem Furkan suresini biraz tanıtmak hem de biraz da Furkan kavramı üzerinde durmak istediğim için bu şekilde oldu. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.